Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Clash Royale'de kutu açılımı yapıyorum. Arkadaşlar üzerinden belki de 5 gün geçecek. Ben bu videoyu tabii 2-3 gün geçtikten sonra çekiyorum. Çok hızlı bir şekilde biriktirdim ve çok hızlı bir şekilde şey yaptım. Üstelik bu kutu açılımı daha da iyi olacak bir önceki kutu açılımından. Çünkü burada bir sürü altın sandığım var ve Efson var arkadaşlar. Destan sandık ve altın sandık. Ekstradan bir de şurada bir tane destan sandığımız var. Buradan destansımızı alarak, avcı kötü. Niye verdim bilmiyorum. Alaraktan devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi kutu açılımı olacak. Hadi o zaman şuradan. Bu arada arkadaşlar 75 abone özel bir kulüp açacağım. Ve bu kulüp yan hesabımdan açacağım. Zaten bir önceki olmayabilir aslında. 12.500 kupa oldum videosunda zaten gidin açıklamasını okuyun. Orada var. Arkadaşlar 12.500 kupa videosunda var yani. 75 kupa özel, 75 abone özel arkadaşlar. Dediğim gibi yapacağız. Bir kulüp açacağız. Belki 16'da daha kalmayı düşünüyorum. Kitlemiz bir 1000 abone veya ne bileyim 500 abone falan olunca tabii ki Berk 16'da açacağız. Geleceğinizden emin olmam gerekiyor. Hadi o zaman arkadaşlar. Burada yorumları abi kalıcı kalırız diye uzatabilir. Yani o zamanı daha çok yakınlaştırabilirsiniz. Devam ediyorum şuradan altın sandıkla. Yani bu videoda en az 2 tane efso bekliyorum. Çünkü şövalye verdi. İyidir şövalye. Şövalye adamdır. Domuza verdi. Güzel. Domuza 3 verdi. Güzeldir. Evet. Buradan 81 taş oldu. Mızraklı goblin. Barbarlar tam. Uçan makine. Güzel gidiyoruz. Bundan çöp yani. Bu sandıkta hiçbir şey çıkmadı. Ve son altın sandığımız geldi. Avcıya verdi. Avcıya veriyor, güzel. Ve <laughs> şu an şunu açmak istemedim. Arkadaşlar işte o efso zaman. Destans sandık. Balona verdi. Yes be. İskelete verdi. Güzel. X'e niye verdin?
Arkadaşlar prensi yükseltme geldi. Bu destanslılık adamdır, efsaneymiş. Prensi yükseltme geldi. Ve buradan Efso'muzu açıyoruz. Geldi. Hangi Efso? Yeni açıldı. Yeni açıldı. Büyülü ok. Büyücü okçu. Büyülü okçu. Şu an ne dediğimi bilmiyorum. Arkadaşlar ilk Efson balıkçıydı. Bu videoda da ikinci Efson'umuz açıldı. Büyülü okçu. Çok güzel be. Efsane ya. Efso cidden. Kadroma Yıldırım'ın yerini alacağım. Nerede? Evet şurada. İlk bir bilgisine bakmak istiyorum. Bu mu? Abi bu kart efsane. Hemen bunun yerine kullan dedim. Çok güzel. İkinci destemiz çok güzel ya. Efsane artık yani nasıl desem. Bu arada mücadelenin gelsin. Gelecek gelecek. Mücadeleyi yapacağız. Evet. Arkadaşlar efsaneydi ya. Cidden çünkü. Nasıl desem yani sizlere. Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Bunu bir yapmak istedim şu an. Hepsini yapacak mıyım? Hayır. 15'te 15 yapamam zaten. Yapmayacağım da. Hem yeni efsanemizi deneyelim hem de şu maçı sizlerle yapmak istiyorum, yapalım. Güzel 8 seviye adam. Koydum. Prensi yükseltmedik. Prensi yükselteceğiz. Aklınızda bulunsun. Bir balıkçı koydum. Bir tane de büyücü yapıştırdım. Güzel güzel güzel. Şu an güzel gidiyor. Tamam şöyle yaptık. Güzel. Nice. Gece cadısı attı güzel. Adam efso var yani adamlar. Ben de bunu attım. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır oğlum siz? Güzel kart. Güzel. Nice. Ben sevdim açıkçası. Da çok hani tek vuruyor. Alan vuramıyor. Bu arada çarpı 2 varmış. Buradan Goblin çetesiyle aç. Evet aldık. Güzel bir şekilde maçımızı alıyoruz arkadaşlar. Güzel. 500 altımızı aldık. Altınlar lazım bize arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Şuradan hemen ben prensibi 2000'e yükselt dedim. Arkadaşlar evet, prensimiz şu anda 9 seviye, yok pardon 8 seviye oldu arkadaşlar. Efsane, müthiş. 7 seviyenin altında kartım yok. O kadar.
Çok güzel. Efsane arkadaşlar. Daha nasıl diyebilirim ben de bilmiyorum. Yükseltmelerimizi yapalım. Yeni kartı ben bu arada çok beğendim. Ha, bu troll destemiz evet. Nasıl? Bu benim her zaman kullandığım deste. Bunu ara sıra kullanıyorum. Bunu da ara sıra kullanıyorum. Hani şövalye falan filan. Bu arada milyonları yükseltmek istedim. 8 seviye olsun. Güzel, nice. Deve okçulara gelmiş. Önemli değil diğerleri hani. Ben ikinci desteğiyle bir maç daha atmak istiyorum. Normalde bunun için ayrı video yapacaktım. Fakat telefonda o kadar yer olmadığını fark ettim. 9 dakikalık bir yer vardı en son baktığımda. O şuradan gönderdik. Hacı. Evet, 8 seviye prensleri bu arada ilk defa hani bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çok heyecanlıyım açıkçası ya. Bayağı oluyor bu arada. Oha. Ben daha saldırımı yapamam, adam içimden geçti zaten. Olsun, tekrar savaşalım. Güzel bir video oluyor yani. Bence hele ki efsane kart çıkarmış olmam beni ayrıca mutlu etti. Balıkçı bir de bu. Yok, bu değilmiş aslında, tamam. Balıkçı zaten onun işini bitiriyor. Bir de buradan böyle yaptık güzel bir şekilde. Okçular zaten bir işini bitirecek onun. Pekka. Yapma Pekka. Adam. Pekka ne yaptın ama sen? Reis ben daha kulene saldıramadım ya. Arkadaşlar Clash Royale'de kesinlikle yetenekli değilim. Brawl Stars'a gelebilirsiniz. Gelin kapışalım. İsteyenler yorumlara yazsın. Oyundaki adını ve oyuncu adresini yazsın. Ben ona arkadaşlık isteği göndereyim ki o da bana, ben şu an ne dediğimi ben de bilmiyorum, haklısınız. Şu an o kulemi aldı, evet haklısınız. Ben bir saçma sapan bir hamle yaptım evet oraya doğru. Tamam, turnuvamızı da bitirmiş olduk böylelikle. Güzel bir şekilde hiç 50 elmasla devam edemeyeceğim. Öyle kötü bir turnuva için. Bu arada Pizza Team'e gelebilirsiniz. Kulübümüz. Berkay Official diye kulübüm vardı. Onu da attım. Evet, şu an her zamanki destemi, hatamı, şeyimi yaptım. Şu iskelet ordusunu atmasa var ya, o kulenin işi bitti gerçekten hani. Şimdi bak ben buradan Goblin fıçısı atıp işini bitireceğim. Cadının biraz ilerlemesini bekliyorum. Tamam. Goblin fıçısı zaten orayı bitirdi. Eğer adamla oklar işte bunun gibi şeyler yoksa bitirir. Goblin adamdır. Tamam. Tamam reis. Sakin. Sağ oha. Yani bundan kurtulabilen de ne bileyim. Bak attım şimdi ne Efso'yu. Yok yok, imkansız yani. Tamam.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bayağı bir kupa kaybettik. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. 75 abone özel kulüp açacağız. 100 abone özel. Gece denize gireceğim. Tabii 2021 deniz değil bu arada. Havuz. Gece bir arkadaşımın evine girmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki de girmem. Neyse. Gece havuza girdim videosu gelecek. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.